Merhaba, Doktor Hamid Aydın. Bugün size e, standart olarak yıllardan beridir yapılan P R P ile, saçlı deriye uygulanan P R P ile tricho I V dediğimiz serumlu P R P arasındaki farkı anlatacağım. Aslında standart olarak P R P dendiği zaman hastaların yaptırdığı iş kanlarının alınması ve bu kanın santrifüjden geçirilmesi, başka hiçbir işleme tabi tutulmadan yaklaşık bir buçuk iki cc'lik elde edilen plazmanın saç deriye on on iki civarında, belki on beş civarında iğneyle enjekte edilmesi iba-, işleminden ibaret. P R P denilen işlem bu. Çünkü çoğu hastaya hasta ben daha önce beş seans, altı seans, on seans P R P yaptırdım ama saç dökümüm durmadı şikayetiyle geliyor ve ben onlara nasıl bir P R P yaptırdıklarını soruyorum. Buradan amaç yaptırdıkları P R P'nin standarda uygun olup olmadığını öğrenmek. En çok karşılaştığım durum bu. Anestezi, lokal anestezi zaten yapılmıyor. Buradan hemen bir fikir ediniyorum. Lokal anestezi yapılmadıysa zaten düşük standartta bir işlem yapıldığının hemen farkına varıyorum. Lokal anestezi yapılmıyor. Alınan kan miktarı çok az. Tabii ki doğal olarak çıkan plazma miktarı çok çok az. Doğal olarak bu bölgeye yapılacak olan iğneleme işlemi çok çok az olacaktır. Ve yine doğal olarak bu işlem sebebiyle, e, hastanın saç, e, dökülmesiyle ilgili şikayetlerinden, e, kurtulması veya bundan bir yarar görmesi olasılığı da çok çok zayıf olmuş olacaktır. E, hastaya lokal anestezi yapılmıyor, hastadan çok az kan alınıyor. Hastaya, e, çıkan az miktardaki plazma sebebiyle az bir iğneleme yapılıyor. Napaj dediğimiz işlem yapılmıyor. Mezogam dediğimiz cihaz kullanılmıyor. E, ozonlanmış sıcak su buharı uygulanmıyor. Saç mezoterapi ilacı ile plazma tedavisi, yani saç mezoterapisi ve e, P R P tedavisi beraber uygulanmıyor. Bütün bunlar eksik. Bütün bunlar standardın bir seansta hastaya yapılacak olan iğneli uygulamanın standardının düşük olduğunun işareti. Eksik iş yapıldığının işareti. Dolayısıyla yüksek anlamda, yüksek kalitede ve etkili, efektif bir, e, P R P, saç P R P'sinden bahsedebilmek için kombine bir seans uygulamak icap ediyor. Başka videolarda detaylı olarak bunu anlatıyorum. Eğer abone değilseniz buna abone olmanızı ve takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü anlattığım şeyler çoğunlukla birbiriyle, e, uyumlu ve birbirini tamamlayan şeyler. Dolayısıyla P R P ile ilgili ve P R P'nin standardı ile ilgili anlattığım hususlara, e, onlarla ilgili videolar izlemenizi tavsiye ederim. Orada da detaylı bir şekilde anlatıyorum. Kombine seansları daha fazla tavsiye ediyorum. Hem saç mezoterapisinin, hem plazma tedavisinin, ozonlanmış sıcak su terapisinin, napajın, e, bunların tamamının işin içerisinde olmuş olduğu kombine tedaviler çok çok daha iyi. Peki tricho I V burada nereden ayrışıyor? İşte tricho I V'de bu yüksek standartlarda uygulanan ve hadi tırnak içinde P R P dediğimiz işleme ilaveten bir de hastaya serum takılıyor. O serumun içerisinde de on bir tane saç dostu dediğimiz vitamin ve mineraller, mikrobesinler var. Bunlar inanılmaz derecede önemli. Çünkü birçok hastanın genel anlamda ihtiyaç duymuş olduğu magnezyum gibi, folik asit gibi, B on iki gibi, Hatta D vitamini gibi birçok mikrobesin açısından fakir olduğunu gözlemliyorum. Dolayısıyla e, hastaya e, saç dökülmesi şikayeti sebebiyle veya saç ekiminden hemen sonra bir işlem yapıldığında mutlaka ve mutlaka kan testlerinin e, yapılarak e, bu mikrobesin seviyelerinin ölçülmesi icap ediyor. Bazen buna zaman olmuyor, hastanın vakti olmuyor, e, tahlilin sonucunu beklemek için hasta örneğin yurt dışına gidecektir veya İstanbul'da yeterince zamanı falan yoktur, başka bir şehirden gelmiştir. Bu gibi zamanlarda tahlil e, sonucunu beklemeden bile çoğunlukla edindiğim tecrübeye göre, yani hastaların, çünkü eskiden herkese böyle tahlil yapma imkanları yoktu. Eski hekimler bunu çok çok iyi bilirler. Hekimin kanaati laboratuvar değerleri kadar önemlidir. Hasta hakkında edinmiş olduğu kanaat ve anamnezinde yakalamış olduğu bazı hususlar onun bazı vitamin ve mineraller açısından zaten bir yoksunluk içerisinde olduğunu hekime söylüyordur. Dolayısıyla hekim orada e, kendi şeyini kullanarak, kendi takdirini kullanarak tahlil sonuçlarını beklemeden de serum takabilir. Eğer bu işlemi bu şekilde yapacak olursak kesinlikle ve kesinlikle P R P dediğimiz, bakın tırnak içinde söylüyorum, bizim yaptığımız işlem bir P R P değil. Ee, kombine bir tedavi, tricho I V dediğimiz veya tricho kompleks dediğimiz veya hair complex dediğimiz bazı tedaviler ama içerisinde P R P de olduğundan ötürü komponentlerden bir tanesi, altı tane uygulamadan bir tanesi P R P olduğundan ötürü herkes bunu P R P olarak zannediyor. Yaptırdığınız P R P'nin standartlara uygun olması ve devamlılık inanılmaz derecede önemli. Bakın devamlılık diyorum, çok önemli. Bugün yurt dışından gelen iki tane hastamız var. Şu an işlemleri e, devam ediyor. Bu hastamız Amerika'dan geldi ikinci seans için. Şu an ikinci seansı yapılıyor, dokusu alınıyor. Burada yine İspanya'dan gelen başka bir hastamız var. Onun da dokusu alınıyor. Her ikisi de ikinci seans hastası. Yani daha önceden bir seans yaptırdılar ama açıklıkları çok fazla olduğundan ötürü elde ettikleri yarardan da çok memnun kaldıklarından, ama tabii ki doğal insan refleksi olarak biraz daha e, memnun olmak ve daha çok saça sahip olabilmek için bazı hastalarımız ikinci seansta talep ediyorlar. Devamlılık çok önemli. P R P uygulamalarında da devamlılık çok çok önemli. Orada da şunu yapmak zorundasınız. Yani hastaya örneğin bir iğneli uygulama yaptık. Artık senin saçınla ilgili bütün problemin ortadan kalktı. Senin saçla ilgili hiçbir şey yapmana gerek yok diyemeyiz. P R P seanslarının, yani iğneli uygulama, tricho I V veya tricho kompleks seanslarının e, devamlılık esası üzerine önce hücum terapiyle haftada bir, sonra üç ayda birlik periyotlarla takip edilmesi icap ediyor. Dolayısıyla hekiminizin sizi takip etmesi inanılmaz derecede önemli. Bir hekim bulacaksınız, memnun olacağınız bir yer bulacaksınız ve orada bu iğneli uygulamalarınızı yaptıracaksınız ve periyodik olarak kontrollerinize gideceksiniz veya saçınızla ilgili en azından bir sorun çıktığında danışabileceğiniz, saçınızı bilen, daha önceki tedaviler konusunda bir e, şeyi olan, bir e, E, kaydı bulunan, size ilişkin kayıtların tutulduğu bir yere ihtiyacınız olacak ve siz bu sorunu yaşadığınız zaman oradaki e, hekim arkadaşlar size yapılan tedaviye ilaveten yeni bir tedaviye ihtiyaç duyarlar mı duymazlar mı bunun kararını verecekler. Çünkü sizin öykünüzü biliyorlar, çünkü sizin saçınızı biliyorlar. Dolayısıyla saçta bir şey olduğu, bir e, doğal olarak yani e, düzenli bir takip gerektiren bir işlem olduğunu her zaman akılda tutmak lazım. Bu videoda kısaca, bakın kısaca diyorum çünkü çok teferruatlı bir konu. İğneli uygulamalar, bizim yapmış olduğumuz standartlara uygun iğneli uygulamalar ile e, klasik P R P arasındaki farka kısaca değinmeye çalıştım. Çok daha detaylar e, bu kanalın diğer videolarında var. Eğer ilginizi çekiyorsa abone olmayı ve orada öbür videoları izleyerek daha detaylı bilgiye sahip olmanızı tavsiye ederim. Hepinize geçmiş olsun.